Gazete başlıklarında ülkenin gündemini gazetelerden birlikte e, deva, değerlendiriyoruz. Sultanların yeni hedefi Amerika. Dünya Şampiyonası'nda gümüş madalya kazanan Türkiye'nin gururu olan Filenin Sultanları voleybolcu kadın sporcularımızdan bahsediliyor. İstanbul'da çiçeklerle karşılandı efendim. Basketbol milli takımımız yarı final için parkede. Devlerin aşkı büyük olur. Rakip Polonya saat on yedi. Hemen bu sporla ilgili gündemleri görüyoruz Sabah gazetesinde. Hedef tek haneli enflasyon, iki buçuk milyon kişiye istihdam, ekonominin yeni yol haritası belirlendi. Haberi yine Sabah logosunun hemen üstünde. Bağırsalar da çağırsalar da adalet mutlaka tecelli edecek. Başkan Erdoğan C H P İstanbul'da yaşananları değerlendirdi. Mahkeme kararlarını tanımamak hukuk devletine kafa tutmaktır dedi. Şimdi yargıda hesap zamanı. Türkiye'de hiç kimse hukukun kapsama alanı dışında değildir. Koltuk kavgası kızıştı. Sokaklarımızın karıştırılmasına, milletimizin huzurunun bozulmasına asla müsaade etmeyiz dedi. Hukuk tanımaz C H P'den provokasyon manşeti de Cumhurbaşkanı'nın bu mesajlarının hemen yanında. İstanbul İl Başkanlığı'na getirilen Gürsel Tekin, baba ocağım dediği C H P binasında saldırıya uğradı. Mahkeme kararını tanımayan Özgür Özel sokağa çıkın çağrısıyla provokasyonun düğmesine bastı. Ee, Özel, Başarır, Tanal başroldeler. Özgür Özel, Ali Mahir Başarır ve Mahmut Tanal başroldeler. Polisin üzerine yüründü, halk tahrik edildi. Polis sol örgüt üyesi vandalların saldırısına uğradı. Başlıklar var efendim. C H P'liler Gürsel Tekin'e de saldırdılar. Dedik ya, azgın azınlık kendi partisini işgal etti. C H P'liler C H P'ye, C H P'lilere saldırdılar. Evet, köydeki ablamıza kadar tehdit edildik dedi Gürsel Tekin. Şikayet eden C H P, bizi öneren yine C H P. Bana neden saldırıyorsunuz şeklinde tepki gösterdi. Köydeki ablamıza kadar tehdit edildik diyen Gürsel Tekin polis korumasında binaya girdi. Olayda çok sayıda provokatör gözaltına alındı. Efendim ayrıntılar var. Dersimiz yeşil vatanı korumak. İlk ve orta öğretim kurumlarında yeni eğitim öğretim yılının ilk dersinden bahsediliyor efendim. TOGG Avrupa'da yollara çıkıyor. TOGG'un yeni modeli Avrupa'da satışa sunulmaya hazırlanılıyor. Cumhur İttifakı Gazze sınırında AK Parti İnsan Haklarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Yalçın Başkanlığında AK Parti, M H P ve B B P, Büyük Birlik Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti Refah sınır kapısında basın toplantısı yaptılar. İsrail tüm insanlık için bir sorundur. Uluslararası kamuoyuna açık çağrıda bulunuyoruz. İsrail'e one minute demenin vakti gelmedi mi? Polis karakoluna hain saldırı. İki şehit. İzmir'de on altı yaşındaki Eren Bigül polis merkezine saldırdı. İki polis şehit oldu. İkisi polis, üç kişi yaralandı. Hukukçular çocuk suçlulara verilen cezalar ağırlaştırılmalı diyor efendim. Ee, çok e, büyük bir e, endişeyle takip ettiğimiz üzücü bir olay. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Milletimize başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Emniyet Genel Müdürlüğü Teşkilatı'na, Emniyet Teşkilatı'na da e, Allah sabır versin. E, taziyelerimizi bildiriyoruz efendim. Şehit Emniyet Müdürü Muhsin Aydemir'in Bursa'daki annesi fenalaşarak hastaneye kaldırıldı. İki çocuk babası Ordulu şehit polis Hasan Akın İzmir'de toprağa verilecek. Ayrıntılar var. Çocuğun suç kaydı e, olmayan e, bir durumu var. Suç kaydı olmayan bu çocuğu saldırganı kimlerin yönlendirdiğini açığa çıkarmak için sekiz savcı görevlendirildi. Efendim devam edelim. Takvim gazetesindeyiz. Takvim gazetesinde filenin sultanlarında yeni hedef Los Angeles iki bin yirmi sekiz şampiyon gibi karşıladık. Milyonlara enflasyon zammı, ekonominin üç yıllık yol haritası açıklandı. Takvimde iki buçuk milyon kişiye iş fırsatı, evlenecek gençlere iki yüz elli bin lira destek. Bunlar Takvim gazetesinde efendim. Yanındayız Vincenzo. İspanya önünde altı sıfırlık şok bir yenilgi alan milli takımımızda eleştiri oklarının hedefindeki isim Vincenzo Montella'ya tam destek geldi. Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun İtalyan hocaya dedikodulara takılma biz senin arkandayız dediği öğrenildi. Sokakların karıştırılmasına müsaade etmeyeceğiz. Başkan Erdoğan'ın mesajı takvimde de var. Eski C H P ile yeni C H P'nin koltuk savaşı patladı. Birinci İstanbul Muharebesi. Bu koltuk için kapışıyorlar diyor efendim. E, koltuğun fotoğrafı var. Takvim gazetesinde bizim birinci İstanbul Muharebesi. Gürsel Tekin bir süre bekledi. Yaşanan arbede karşısında e, arasında korumalar eşliğinde binaya geldi. Köydeki ablamı bile tehdit ettiler dedi. Özgür Özel'in çağrısı üzerine il binası önünde toplanan vandallar ortalığı savaş alanına çevirdiler. Özgür Özel'den sokak çağrısı geldi. Taşınma komedisi, sokakları provoke eden C H P Gürsel Tekin'in gelişinden birkaç saat sonra il binasını kapatma kararı aldı. Bahçeli Evler'deki bir binaya taşındıklarını ilan ettiler efendim. Tabii korkunç büyük bir kepazelik. Biliyorsunuz Gürsel Tekin'in kayyum olarak e, tayin edileceği, görevlendirileceği belli olunca tabii kayyum da demiyorlar. Çağrı heyeti, çağrı heyeti başkanı e, ismi bu. E, tabii Gürsel Tekin C H P'li. Yani C H P'li olmayan birisi o e, görev için görevlendirilmedi mahkeme tarafından. Mahkemeyi açanlar, davayı açanlar, şikayetçi olanlar C H P'liler. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu düştüğü duruma bak. Bunlar e, Gürsel Tekin'in adı açıklanır açıklanmaz onu partiden ihraç ettiklerini de ilan etmişlerdi. Şimdi de söz konusu İstanbul İl binasının başka bir yere taşındığı, o binanın genel başkan İstanbul'a geldiğinde genel başkanın çalışma ofisi olarak kullanılacağı duyuruldu. Yani tuhaf, abuk, subuk, antin, kuntin Cumhuriyet Halk Partisi'nin düştüğü, düşürüldüğü durumlara bak. Düşürülen durumlar, tabii bu durumlara düşürenler C H P mensupları. Şaibeli kurultayda şaibeler oluşturanlar C H P'liler. Bu şaibeleri tespit edip mahkemeye taşıyanlar C H P'liler. Müşteki olanlar C H P'liler. Atatürk'ün koltuğunda olan bitenlere bakar mısınız? Korkunç, kepazelik ve Türkiye'nin ve dünyanın gündeminin ağırlığına bakın bir de. Türkiye'de, dünyada neler oluyor? Cumhuriyet Halk Partisi nelerle meşgul? Niye Cumhuriyet Halk Partisi nelerle meşgul diyoruz? E, bunlar ana muhalefet kardeşim. Ana muhalefet. Yani olası bir seçimde iktidara gelmeye en yakın aday bunlar. Şunlara bakar mısınız şunların hali pür melaline? Çıkmaz sokak. İzmir'de on altı yaşındaki liseli evinin bulunduğu sokakta polis merkezine saldırı düzenledi. İki polisi şehit etti. Hain saldırıya ilişkin D A H bağlantısı ve yalnız kurt iddiası ortaya atıldı. Polis soruşturmayı genişletti. dokuz kişi gözaltına alındı. Saldırgan yakalandı. Yakalandı ama sağlık durumu ağır. Tabii konuşturulabilecek mi? Kendisinden bilgiler edinilebilecek mi? Yasak aşk koçu, diyetisyen Şeyda Coşkun zayıflatmaya çalıştığı iş insanı M G ile yasak aşk yaşadı. İkilinin fotoğrafı M G'nin eşine ulaştı. Y G adlı kadın Bebek'te gördüğü Coşkun'a hakaret edince kavga çıktı. Taraflar birbirlerinden şikayetçi olup dava açtı. Ayrıntılar var efendim ve fotoğraflar var. Altın rekor kırdı. Bir de böyle bir başlık var takvimde. Takvimde efendim Hakkı Yalçın, Ekrem Kızıltaş ve bu fakirin Erkan Tan'ın köşe yazıları e, duyuruluyor. Senaryo hazır Hakkı Yalçın'dan. Bunlar neden? Ekrem Kızıltaş ve Erkan Tan C H P C H P'ye karşı azgın azınlık C H P bu kez C H P'lilere hedef aldı. Ve Türk Gün Gazetesi'ndeyiz. Polis merkezine hain saldırı gazetenin neredeyse ilk sayfasının tamamını kaplayacak şekilde büyük verilmiş, iki şehit, üç yaralı haberi var efendim. Saldırının ardından muvaffak olamayacaklar mesajı verildi Cumhur İttifakı'ndan. Ee, İzmir'in Balçova ilçesinde polis merkezine yapılan silahlı saldırıda iki polis şehit oldu. İkisi polis, üç kişi yaralandı. Son dönemde radikalleştiği söylenen on altı yaşındaki saldırgan ağır yaralı ve bağlantıları araştırılıyor. Cumhur İttifakı'ndan saldırının ardından muvaffak olamayacaklar mesajı verildi. Ayrıntılar var efendim. Devlet Bahçeli açıklama yaptı. İç barış ve huzur havasını bozmak için tetikte bekleyen mihrakları iştahlandıran, kışkırtan, heveslendiren, bununla mündemiç eyleme geçişi hızlandıran iç ve dış ihanet cephesini dağıtmak kaçınılmaz bir milli görevdir. Bu görev kutsaldır ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti hamdolsun muktedirdir dedi. Bağlantılar araştırılıyor. C H P, C H P'ye karşı mahkeme kararıyla İstanbul İl Başkanı olarak atanan Gürsel Tekin, C H P yönetiminin giremezler dediği il binasına girdi, su şişesiyle saldırdılar. Ayrıntılar var efendim. Komisyon toplantıları on bir on iki Eylül'de yapılacak. Her şey kayda alınıyor. Terörsüz Türkiye ile ilgili çalışmalardan bahsediliyor efendim. Yeni Şafak.
Yeni Şafak gazetesindeyiz. Para kulesini kapattılar. Yeni Şafak gazetesi para kulesini kapattılar başlığını ilk sayfada çok belirgin bir biçimde e, okuyucularıyla paylaşmış. C H P Gürsel Tekin'i engelleyemeyince il başkanlığını taşıma kararı aldı. Gürsel Tekin bunlar C H P'li değil dedi kendisine bağırıp çağıran, su şişesi fırlatanlara efendim. E, her kata barikat kurulmuş. Gürsel Tekin'in binaya girişinin ardından Genel Merkez adına yapılan açıklamada il başkanlığı binasının kapatıldığı, binanın Genel Başkanı Özgür Özel için çalışma ofisi olarak tahsis edildiği bildirildi. Efendim ayrıntılar var. İstanbul binası bu para kuleleriyle satın alınmıştı diyor. O meşhur para kuleleri var ya, para sayma hadisesinin görüntülerinin olduğu, para kulelerinin olduğu. Evet, şimdi büyüttü onu bizim e, sağ olsun Emre. İşte e, İstanbul'da tartışmalara konu olan, günlerdir konuşulan e, bina bu para kuleleriyle satın alınmıştı efendim. Ayrıntılar var konuyla ilgili. E, ve devam edelim. Polis merkezine karanlık saldırı Yeni Şafak'ta da var. Yine başa mı sarıyoruz? Amerika'dan S D G'ye yeni teklif. Yahya Bostan'ın haberi. Hazırız, bekliyoruz. İtalya'daki dokuzuncu günümüzü de geride bıraktık. Sicilya'daki limandan halat çözmemiz ertelendi yine diyor. Barcelona'dan kalkan tekneler Tunus'a önceki gün vardılar. Filonun Barcelona ve Tunus kafilesi yola koyulduklarında bizlerin de hareket vakti gelmiş olacak. İtalya'daki tekneler hazır. Dün yazmıştım, üzerlerine çıktık. Mürettebat eğitimlerimizi aldık. Açılmaya hazırız. Sadece vaktimizi bekliyoruz diyor Ersin Çelik. Efendim bu Sumut e, filosu. Sumut filosuyla ilgili tabii özel gazetelerde henüz olmayan bir haber var. Çünkü gece gerçekleşti. Bir drone'la Sumut filosunun e, ana gemisine saldırı e, gerçekleştirildi efendim. E, onu ayrıca biz değerlendireceğiz. E, gazeteleri okuyalım. Tabii gazetelerde o haber yok. Akşam gazetesindeyiz. TOGG'dan Münih'te gövde gösterisi. TOGG Münih Otomobil Fuarı'na, ki önemli bir fuar otomobil dünyasında, e, çıkarma yaptı. Huzurun bozulmasına asla müsaade etmeyiz. Akşam gazetesinde de var Başkan Erdoğan'ın sözleri. Enflasyon hedefi iki bin yirmi altıda yüzde on altı, iki bin yirmi yedide yüzde dokuz. Kişi başına gelir yirmi bir bin dolara yükselecek. Tamamlayıcı emeklilik iki bin yirmi altıda devrede. Ayrıntılar var efendim. Vergi sisteminde adalet iyileştirilecek. iki bin yirmi sekizde ekonomik istikrara kavuşacağız. İyileştirme adımları çok olumlu buluyoruz. Mesleki eğitimde reform hedefi çok değerli gibi görüşler de var. TOBB Başkanı'na ait, Nail Olpak'a ait, Orhan Aydın Askom Başkanı'na ait, Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e ait efendim. Polise alçak saldırı haberi akşamda da manşette. C H P'de köşe kapmaca. C H P'de olanlar bu şekilde yer bulmuş Akşam gazetesinde. İspanya Başbakanı Sanchez İsrail'e yönelik dokuz maddelik yaptırım paketini açıkladı. O da soykırım dedi. Ama tabii Batı'nın devletleri e, bu soykırımı beraber yaptıkları için İspanya dışında İspanya dışında başka Batı devletleri bu soykırım ifadesini kullanmamaya özel özen gösteriyorlar. Çünkü o soykırım suçunun failleri arasında bunlar da var. Amerika Birleşik Devletleri var, Kanada var, İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya ilk günden beri var, Yunanistan var. Gidip bu adamın sırtını sıvazladılar. Avrupa Birliği'nin o Avrupa Birliği kurumsal yapısının temsilcileri, yöneticileri, idarecileri var. Bu Gazze kasabı e, kafir Netanyahu'nun sırtını sıvazladılar. O destek verdiler, mühimmat verdiler, silah verdiler. Dolayısıyla soykırım ifadesini kullanmamaya özen gösteriyorlar. İspanya'dan gelen bu ses e, o yüzden önemli efendim. Pakette İsrail'e silah satışının yasaklanması ve soykırımdan sorumlu İsraillilere ülkeye giriş yasağı gibi maddeler yer aldı. İspanya'da e, <clears throat> ilan edilen maddeler, dokuz maddelik yaptırım paketini ilan etti İspanya. Türkiye Gazetesi'ndeyiz. Türkiye Gazetesi'nde logonun hemen altında kriptoda dünya şampiyonuyuz başlığını görüyoruz. Efendim en riskli yatırım. Tamam, kriptoda dünya şampiyonuyuz ama en riskli yatırım olduğunu da söylüyor haber. Efendim ve altılık bozguna altı sebep. Ne oldu, nasıl oldu? Futbol gündemiyle ilgili haber. Ve Erdoğan'dan C H P'ye adalet tecelli edecek, hukukun üstünde değiller. Muhtar kavgaya karışmış, polise kızmış. Efendim. Çocuk caninin oturduğu mahallenin muhtarı Recep Pervanlar aile ile otuz yıldır komşu olduklarını söyledi. E B'yi içine kapanık, sakin bir çocuk diye tanımlayan muhtar aldığımız bilgilere göre olaydan önce akşam parkta arkadaşlarıyla kavga etmiş, yaşadığı öfke patlamasıyla bu korkunç olayı gerçekleştirmiş olabilir diyor efendim. E, saldırganın profili, saldırının şekli ve iki polisimizin şehadetiyle ilgili e, ayrıntılar var. Hangisine yanalım? Bir de bu başlık var Türkiye Gazetesi'nde efendim. E, hangisine yanalım? Uyuşturucu ba- bağımlısı Balçova'da E B adlı çocuk maske takıp pompalı tüfekle Salih İşgören polis merkezini ses bombası ve kurşun yağmuruna tuttu. Terör bağlantısı araştırılan bağımlı saldırganın son dönemde artan D A H paylaşımları dikkat çekti. Uzmanlar çocuğu bataklığa çekenler D A H'ı kamuflaj olarak kullanmış olabilirler dedi. Saldırganla irtibatlı olduğu belirlenen İran uyruklu biri ve yedi kişi gözaltına alındı. Ayrıntılar var. Ee, ve son umut, son umudu son sumut olarak bir görüyoruz efendim. Ee, Gazze ablukasını kırmak için İspanya'dan yola çıkan küresel sumut filosuna bağlı tekneler Tunus'a ulaştı. Aralarında Türklerin de olduğu aktivistler bu yoldan dönmeyi izlediler. Bu konuyla ilgili haberler gazetelerde yok ama gece bu, bu gemilerden bir tanesine drone saldırısı gerçekleştirildi. Can kaybı yok ama gemiye saldırı düzenlendi efendim. Arz edelim. Trump, Gazze'de kesin çözüm çok yakında, bir şekilde umut İmalı bir şekilde umut pompalıyor Trump. Tabii yani bunun umut pompalaması Hamas, İzzettin El-Kassam Tugaylarının düşmanı ve e, hala Netanyahu'nun elinde e, bir e, zincirli köle. Trump'ın konumu bu. Arz edelim efendim. Bagajda oyun ölüm getirdi. Adıyaman'da yedi yaşındaki Zeynal Coşkun gizlice aldığı anahtarla evin önündeki otomobili bagajına saklandı. Ailesini saatler sonra baygın halde bulduğu çocuk yirmi beş gün tedavi gördü ancak hayata tutunamadı. Çok üzücü bir hadisenin ayrıntıları efendim. C H P'de koltuk kapmaca e, şeklinde veriyor Türkiye Gazetesi hadiseyi. Yeni Akit gazetesindeyiz. Kabine Erdoğan başkanlığında toplandı. Adaletin tecellisine mani olamayacaklar. Başlığı yine Yeni Akit'te de var. Rüşvetçileri dize getirdi Yeni Akit. Gürsel Tekin provokatörlere boyun eğmedi, rüşvetçileri dize getirdi diyor. Başlığı bu şekilde veriyor. Gürsel Tekin C H P il binasında, bunların hiçbiri C H P'li değil diyor kendisinin aleyhinde gösteri yapanlarla ilgili. Kışkırtmanın sonucu iki şehit. C H P'li belediyelerin karıştığı yolsuzluk soruşturmalarından sokakları karıştırarak sıyrılacağını zanneden C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in sokak çağrıları on altı yaşındaki bir genci polis katili yaptı diyor efendim. Ayrıntılar var Yeni Akit'te. Yeni Birlik gazetesindeyiz. Oyuncular da isyan etti. Aralarında Oscar, BAFTA, Emmy, Cannes ödüllü isimlerin de bulunduğu bin üç yüzden fazla oyuncu, yönetmen ve film yapımcısı Filistin halkına karşı soykırım ve e, apartheid suçlarına karışmış İsrailli film kurumlarıyla çalışmayı reddettiklerini bildirdiler. Tabii bunun, bu çok anlamlı, çok değerli ama film endüstrisi, müzik endüstrisi, bu Siyonist Yahudilerin adeta bir oyuncu oyuncağı olmuş vaziyette. Ezelden beri hem film endüstrisi, sinema endüstrisi, müzik endüstrisi, medya, geleneksel medya bunların elindeydi. Şimdi o yeni medya dediğimiz sosyal medyada bunların elinde. Dolayısıyla hani bunların e, tepkisi çok önemli, mühim. Altını çiziyoruz, alkışlıyoruz, tebrik ediyoruz ama yani sonuçları bakımından değerli olur mu onu bilemiyorum. Karakol saldırısı İzmir'de iki polisimizin şehit olmasıyla ilgili haberler bütün gazetelerde var. Bir kez daha, bir kez daha e, milletimize başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Tabii ayrıntılarla ilgili haberleri takip ediyoruz. Sokakların karıştırılması, karıştırılmasına müsaade etmeyiz. Yeni Birlik gazetesinde de var. Efendim görüyoruz. Ve TOGG, e, TOGG beş yıldız aldı. TOGG'un iki modeli Avrupa pazarındaki otomobillerin güvenliğinin değerlendirildiği bağımsız bir programda tüm testlerin en yüksek seviyesi olan beş yıldızla o testi geçmiş efendim. Ayrıntılar var hadiseyle ilgili.
Foto maçtayız. Foto maç. Fenerbahçe'nin yeni hocası bugün açıklıyor. Üç aday var. Terzic, Tedesco, Rose. Yine İsmail Kartal'ın ne ismi var ne cismi var. Halbuki Fenerbahçe'nin en başarılı e, hocalarından bir tanesiydi İsmail Kartal. Benim de şahsen başarılarından dolayı ve tabii yerli ve milli olmasından dolayı desteklediğim, arkasında durduğum bir şahıstı. Fakat foto maçtaki haberde onun ne ismi var ne cismi var efendim. Hoca yabancı olacak. Hamdi Akın çünkü böyle bir açıklama yapmış efendim. Devam edelim. Ee, yine Fırtına'nın yeni kalecisi Onana. Bordo Mavililer Uğurcan Çakır'ın veda etmesi sonrası Manchester United'ın yirmi dokuz yaşındaki kalecisiyle el sıkıştı. Onana Perşembe günü Türkiye'ye gelecek. Fatih Tekke ilk peşinde diyor efendim. Ayrıca foto maçta gördüğümüz haberlerden bir tanesi. Bu transfer haberleri var. Bazıları gerçekleşmediği için geçiyorum.